Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tom ve ekibi oynayacağız. Ee, şimdi girelim hemen. Ee, şey satın alacağım. Yeşil otobüs bileti satın alacağım. İlk defa hayatımda satın alacağım. İlk önce bir bunu besleyelim. Hank'i besleyelim de. Bu yeşil kokuyor. Buna banyo da yaptırdım ben. Şöyle doymuşsundur inşallah Hank. Oo, doymadı daha. Aa, ya bu hiç doymuyor. Tamam. Sonunda doydu. Ve e, bir, hangi bilet dediğimden bahs bahsedeceğim. Bakın şu biletler. Bekleyin. Şu biletleri satın alacağım. Evet şu şey. Ama ben dükkana gireceğim. Ve evet. E, satın alalım bakalım. Bin, bin T, bin otobüs bileti aldık. Ay telefon ters döndü. Çok iyi arkadaşlar. Şu an bir tane otobüse binme hakkımız var. Hemen binelim. Bunlar uyuyordu, ne ara şey yaptılar. Hiç buraya gitmedim, buraya gidelim. Ee, ilk iki paketi açalım. Ee, sonra bunu açalım. Ve sonra döndürüyoruz. Tamam, çok iyi. Açalım hemen paketi, bakalım ne çıkacak içinden. Çok iyi. Arkadaşlar bu seslerle para mı kazanıyoruz? Hiçbir fikrim yok.
Arada sırada geliyor herhalde. Güzel çaldım bence. Evet, dokuz tane otobüs bileti geldi ama bu az. Ee, arkadaşlar reklam geldi. Ee, Hank, Hank dört seviye oldu. Ama ben e, maalesef şey giydirmiyorum. E, böyle kıyafet normal kalsınlar yeter bana. E, hemen biraz daha otobüs bileti alalım. E, bunu nereye bırakacağız ki? Neyse. Otobüs bileti alalım biraz daha. altmış beş. Bir altmış beş daha. Oo, iki tur gidebiliyoruz. Telefon ters döndü ya. Ee, bu sefer bu özel şey. Paket. Bir tur daha gidiyoruz. Evet. Çok iyi oldu. Altın çıkması iyi şu anlık. Bir paketimiz daha var. Çok iyi. Ee, bir paket daha. Ay, e, bir tane daha satın alalım. Bence. Bir tur daha gidelim. Ay, bir kişi açmış. Ee, nereye gidelim? Şefçi. Bu dördüne gittim. Topa gittim. Re- resime gittim. Bulmacaya gittim. Ve iki tane yüz var, oraya gittim. Şimdi de buraya gidelim bakalım. İnşallah altın çıkar. Neyse.
Tamam neyse, koleksiyona ışınlanalım hemen. Koleksiyon. Heh. Oo, bir sürü koleksiyonumuz var. Şunu şuraya. Neyse ben altın verecek zannettim. Oo, çok şey verdi. Deneyelim. Neyse. Evet arkadaşlar, bence güzel oyun, sizin de yüklemenizi tavsiye ederim. altmış iki, altmış beş, üç T L daha olsa. Neyse. üç T L'yi buluruz değil mi ya? Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz.